Aa!
Abartma be oğlum.
Yok yok.
Merhaba.
Oo, nerede kaldın paşam?
İşim vardı biraz ya. Keyifler yerinde galiba.
Sorma sorma.
Şebnem içli içli bir mektup yazmış.
Ne? Bakayım.
Dur dur. Okuyacağım. <laughs>
Arkadaşlar ne yapayım ben öleceğimi zannediyordum ya.
Ya kızım manyak mısın? Nesin Şebnem, yapma Allah aşkına.
Kainat, sen benim bu hayatta tanıdığım en tatlı insanlardan birisin. Ya sen de benim için öylesin arkadaşım.
Seninle birlikte geçirdiğimiz o güzel günleri hiçbir zaman unutmayacağım. Ya tatlım ben de unutmayacağım.
Ya tamam tamam yapışmayın, sevgi pıtırcığı olduk burada. Dalga geçiyorsunuz bir de benimle ya. Ya bir de gülüyorlar. Gülün gülün, son güne niye güler ama?
Bir dakika. Ya sen Selim'e de mektup yazdıysan?
<laughs> Hayır tabii ki arkadaşlar. Yani o salak çocuğa oturup bir de mektup mu yazacağım? Tabii ki yazmadım. Hayır.
Yazmış. Vallahi da yazmış.
Yazmadım! Yazmadım! Ben yazmadım diyorsam yazmadım arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Okey? Okey. Ha.
Her ne kadar seninle konuşmaktan kaçınmış olsam da sen de benim için çok değerlisin. Selim, Selim.
Ya ver şunu. Anlattığıma pişman etmeyin oğlum ya.
Ya en azından artık sana karşı ne hissettiğini biliyoruz.
Ya evet ama bir türlü kabul etmiyor ki. Yok seni sevmiyorum, yok sana karşı bir şey hissetmiyorum, yok seni istemiyorum deyip duruyor.
E tamam, doğru olmadığını da biliyorsun artık.
Abi öyle yazıyla falan olmaz. Çıkacak karşıma, ne düşünüyorsa, ne hissediyorsa tek tek söyleyecek.
Zor. Ya Şebnem'den bahsediyoruz biliyorsun değil mi abi?
Biliyorum kardeşim, merak etme. Ama bak buraya yazıyorum. Ben de o Şebnem'e bunların hepsini itiraf ettirmezsem, hem de öyle yazıyla falan değil. Çıkacak karşıma, ben seni seviyorum Selim diyecek.
Yavaş gel.
Görürsün kardeşim, görürsün. Hmm. Bu arada ikiniz de ağzınızı kapalı tutuyorsunuz. Şebnem bu konuyla ilgili bir şey bildiğinizi kesinlikle öğrenmeyecek.
Bana mı diyorsun abi?
Ya tamam işte sana ona.
Ona bayağı bir söylemen lazım bunu. Hatırlat yani.
Sana güveniyorum kardeşim.
Yani tabii ki de.
İroniydi bu herhalde değil mi?
O kadar da değil. Yok canım.
Hani sen Selim'e mektup yazmamıştın?
Yazmadım.
Özgür öyle demiyor ama.
Allah'ım ya Rabbim, bu herif bir boş boğaz. Ya böyle insanlara hayatını, malını, canını teslim etmeyeceksin ya. Ya sevindirik oldu iki mektup yazdık diye ya.
Şebnem Hanım, e, bu konu hakkında sizden bir açıklama alabilecek miyiz acaba?
Alamayacaksınız Kainat Hanım, alamayacaksınız. Hayret bir şey. Ölüm korkusu artı kırk sekiz saatlik uykusuzluk sonucunda böyle saçma sapan şeyler çıkabiliyor. Ayrıca hiçbir gerçeklik payı yok değil mi? Yoksa ben Akif'le sana hala gıcık oluyorum Almila.
Bilmem. Bana pek öyle gelmedi.
Almila! Vallahi kızacağım ama artık yeter ha.
Aa! Bu saatten sonra kızsan ne olur güzelim, balım, canım. Sen çocuğa kokulu kokulu aşk mektupları yazmışsın. Sen artık kızsan ne olur, kızmasan ne olur.
Ay geçin dalganızı siz, geçin geçin. Ayrıca bakın ben o çocuğa aşık olmadığımı size üç vakte kadar kanıtlamazsam bana da koskoca anlaşan Şebnem Gürsoy demesinler. Bunlar kokusuz.